Hocam, bizler Müslüman ailede doğduğumuz için Allah Celle Celaluhu'ya inanıyoruz.
Evet.
Ee, inanmayan aileden doğan çocuklar hocam, durumu nedir hocam?
Onların durumu nedir? Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki her insan, bakın çok önemlidir burası. Gençlerimiz özellikle çok iyi dinlesinler. Her insan İslam fıtratı üzere doğar. Yani bir insan ister Müslüman anneden olsun, ister Hristiyan, ister Yahudi, ister ateşperest, ister putperest fark etmez. Kimden doğarsa doğursun İslam fıtratı, yani Müslüman olarak doğuyor. Ama devamında buyuruyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Müslüman olarak doğdu. Ama devamında eğer o çocuğun anne, annesi ve babası yani ailesi Müslümansa çocuk Müslüman olur. Hristiyansa çocuk Hristiyan olur. Yahudi ise Yahudi olur. Ateşperestse yani mecusi ise mecusi olur. İşte putperestse, putlara tapan bir aile ise putperest olur. Yani kısacası her ne kadar bütün insanlar Müslüman fıtratı üzere doğsa da ama ailelerin o şekilde Yahudi, Hristiyan, putperest veya mecusi olmalarından dolayı o şekilde ne yapar? O şekilde ona dönerler. Ama şunu kesinlikle şöyle düşünmemek lazım. Yani bir insanın Allah'ı bulabilmesi için, iman dairesine girebilmesi için Rabbimiz ona çok fırsatlar vermiştir.
Evet hocam.
Yani şöyle bir şey yok ha yani. Ya ben Müslüman olacaktım da haberim yoktu. Böyle bir şey ki o zaman zulüm olur. Aslında o Yahudi'ye de, o e, Hristiyana da, o Mecusi'ye de Rabbimiz Müslüman olmak için çok davetler gönderiyor. Melekleri gönderir, insanları gönderir, vahiy gönderir, peygamberleri gönderir, insanları gönderir. Müslüman öyle değil mi?
Evet hocam.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehil'in kapısını yüz elli beş defa gitti diyoruz. Bak niye? Gel Müslüman ol. Gel Allah'a inan. Bırak şu putları, bırak şirk ortak koşmayı, şirk koşmayı. Bak yüz elli beş defa Ebu Cehil'in kapısına gitmiştir. Aynı şekilde yani Müslüman olmayan bütün diğer işte kişilere de Rabbimiz mutlaka iman dairesine girebilmeleri için, girmeleri için veya Müslüman olmaları için mutlaka elçiler göndermiştir. Ama nefislerine uyduklarından, ama dünyevi makamlarını terk etmekten korktuklarından ne yapmamışlardır?
Evet hocam.
Müslüman olamamışlardır. Yoksa hiçbir insana Allah Müslümanlığa davet etmeden onu ne yapmaz? Ateşine koymaz, cehennemine koymaz. Ama insanın kendi iradesiyle olan şeylerdir. Rabbim buraları da gerçekten anlamayı nasip eylesin. Yani şunu iyi bilmek lazım. Her insan kendi iradesiyle ya cennetini kazanıyor ya cehennemini kazanıyor. Şimdi aklıma geldi. Behlül Dane Hazretleri var.
Evet hocam.
Çok böyle kıymetli Allah dostlarından. Bir gün demişler ki ya Behlül nereden geliyorsun? Demiş ki cehennemden geliyorum. Etrafındakiler gülmüş tabii. Nasıl yani cehennemden geliyorum falan.
E demişler, ne var ne yok oralarda? Demiş ki ya gezdim, dolaştım, bir gram, bir, bir damla, bir parça ateş bulamadım. Cehennemden geliyorum diyor ama bir parça ateş bulamadım. Bu sefer o gülen insanlar bir anda böyle bir hayrete düşüyorlar. Nasıl yani diyorlar. E cehennemden geldim diyorsun. Bakın ifadeye dikkat edin. Meğer diyor insan cehennemdeki ateşini dünyadan getiriyormuş.
Evet.
Niye? O dünyada yapmış olduğu günah cehennemde ona ne oluyor? Ateş oluyor. Dünyada işlemiş olduğu sevap, güzel şeyler ahirette cennet ona ne oluyor? Köşk oluyor, işte ırmaklar oluyor, güzellikler oluyor.
Evet hocam.
Rabbim gerçekten buraları, yani kısacası dünya hayatı bir Müslüman için gerçekten çok önemli. Ama Allah'ım o iman dairesine giremeyen o Hristiyanlara, Yahudilere de ne yapsın? E, hidayet versin, onlara da doğru yolu bulursun inşallah.
Hocam Allah razı olsun. Verdiğiniz cevaplardan dolayı teşekkür ediyoruz. Ha.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu sohbetlerimiz, bu e, birlikteliğimiz devam edecek. Bizi izlemeye devam etsinler inşallah diyoruz.
İnşallah hocam. İnşallah hocam. Allah razı olsun.
Peki, Allah'a emanet olun.